Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle net resimlerle araştırarak şok kataloğu inceliyoruz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. İlk ürünümüz, Kumsal'ın granit cam kapaklı derin tencere yirmi dört santim boyutunda, elli beş lira fiyatı. Kumsal'ın granit cam kapaklı karnıyarık tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, elli beş lira fiyatı. Kumsal'ın granit cam kapaksız tavası, arkadaşlar yirmi altı santim boyutunda, otuz lira fiyatı. Arkadaşlar yine aynı şekilde kumsalın cam kapaksız, yirmi santim boyutunda, yirmi beş lira fiyatı. Avşar emaye kızartma tavası, yirmi altı santim boyutunda, bulaşık makinesinde yıkanabilir, antibakteri özellikli, otuz üç lira fiyatı. Kütahya Porselen'in Verabone kare yemek takımı, arkadaşlar elli dört parça bulunmaktadır içerisinde, on iki adet yirmi üç santim çukur tabak, on iki adet yirmi iki santim pasta tabak, on iki adet on dört santim kase, on iki adet yirmi yedi santim servis tabağı, iki adet yirmi altı santim kayık tabak, bir adet otuz üç santim kayık tabak ve bir adet tuzluk, kürdanlık, biberlik bulunmaktadır. Arkadaşlar bu ürünü mutlaka kaçırmayın, sayılı şekilde gelecektir. dokuz yüz lira fiyatı. Kütahya Porselen Çisil yirmi dört parça yemek takımı, altı adet servis, altı adet pasta, altı adet kase, altı adet çukur tabaktan oluşmaktadır. Arkadaşlar bir önceki ürüne göre daha uygun, yine az sayıda gelecektir, kaçırmayı unutmayın. iki yüz yirmi dört lira fiyatı. Şefir Gaz Şef döküm kare ızgara kare tava, yirmi beş santim, iki yüz otuz beş lira fiyatı. Tefal Titanyum Şef Karamella tava, yirmi sekiz santim boyutunda, üç yüz lira fiyatı. Evet arkadaşlar, çok ürün geliyor. Cem Bialetti üçlü pratik tava seti, on sekiz santim, yirmi iki santim, yirmi altı santim, tava seti, iç yüzeyi sayesinde yanmaz yapışmaz özellikli az enerjiyle kısa zamanda pişirme imkanına sahiptir. Birçok özelliği bulunmaktadır. yetmiş dokuz lira fiyatı. Kumsal granit tava, yirmi altı santim boyutunda, otuz lira fiyatı. Hisar Teos sekiz parça tencere seti, on altı santim, on sekiz santim, yirmi iki santim, yirmi dört santim, karnıyarık tenceresi bulunmaktadır. üç yüz on lira fiyatı. Evet arkadaşlar, tava bölümümüz bitti. Titiz incam narenciye sıkacağı, altı yüz altmış mililitre kapasiteli, beş lira fiyatı. Presmik narenciye sıkacağı, özel açılı kremyer dişli sayesinde kolay sıkım sağlar, süzgeç kısmında bulunan basamaklar sayesinde meyvenin parçalanmasını engelleyip daha kolay ve tam bir sıkım sağlar, yüz yirmi lira fiyatı. Sinbo'nun elektrikli ızgara, iki bin watt gücünde, beş kademeli ayarı bulunmaktadır. Yapışmaz ızgara plakası ve tepsisi, çıkarılabilir yağ damlamama tepsisi, kokusuz ve dumansız ızgara.
Özelliği bulunmaktadır, iki yıl garantili, ev için uygun, evinde olmayan varsa mutlaka almasını tavsiye ederim, ürün çok güzel, yüz on lira fiyatı. Alpina Innova aspiratör, iki yıl garantili, salyangoz motor, taksit seçenekleri bulunmaktadır, yüz otuz lira fiyatı. Teba renkli çelik su ısıtıcı, iki yıl garantili, bir nokta sekiz litre kapasiteli. Otomatik kapanma özellikli, susuz çalışmayı önleyen sistem bulunmaktadır, seksen lira fiyatı. Teba saç kurutma makinesi, iki kademeli hız seçeneği, bin watt gücünde, iki yıl garantili, kırk lira. Fiyatı. Arkadaşlar böyle ürünlerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorum atmayı unutmayın. Borcam yuvarlak tepsi, yirmi lira fiyatı. Melamın katlı kurabiyelik, alttaki on yediye yirmi dört santim boyutunda, üst taraf beşe yirmi dört santim boyutunda, gümüş kutlu. Arkadaşlar bu ürün fiyatı ve kalitesine göre çok güzel, mutlaka kaçırmayın. on yedi lira fiyatı. Melamin kaşık altlığı, beş farklı desen seçeneği, beş lira fiyatı. Melamin çay tabağı altılı, beş farklı desen seçeneği, on beş lira fiyatı. Paşabahçe on iki parça çay seti, altı adet çay bardağı, altı adet çay tabağı, kırk dokuz lira fiyatı. Arkadaşlar spor ürünlerini koymamın nedeni çok fazla yorum geldi, onları da düşünmeliyiz çünkü hayatımız spor. Evet, ilk ürünümüz, Dinamik Orbit Roller Bisiklet, sekiz adet bulunmaktadır. Kolay kurulumu, ücretsiz teslimat ve kurulum, taksit seçenekleri bulunmaktadır. bin üç yüz lira fiyatı. Volt Combo Plus koşu bandı, üç kademeli, hız, zaman, kalori ölçmektedir. yirmi beş hazır program bulunmaktadır. Vücut yağ oranını hesaplar, dört bin lira fiyatı. Bahar süngerli el yayı ikili, koku ve kaymayı engelleyen tutacak, yirmi lira. Fiyat, kapı barfiksi, doksan altı santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Çok fonksiyonlu egzersiz aleti, kırk dört farklı pozisyonda kullanma imkanı, yirmi beş lira fiyatı. Boks torbası, yetmişe yirmi beş santim boyutunda, askı ve zincir dahildir, kırk beş lira fiyat. Twister, disk çapı yirmi beş santim, on iki lira fiyatı. Dumbbell ikili, her biri beş kilo, kırk lira fiyatı. Kadın şal, yüzde yüz akrilik, yirmi beş lira fiyatı. Fermuarlı polar üst, S bedenden X L bedene kadar vardır, sıcak tutar, rahattır, elli lira fiyatı. Yumuşak dokulu kadın akrilik uyku çorabı, otuz altı numaradan kırk numaraya kadar bulunmaktadır, altı lira fiyatı. Kadın erkek bot, kadın otuz yedi ile kırk numara arası bulunmakta, erkeklerde kırk bir ile kırk dört numara aralığında, kırk lira fiyatı. Çocuk bot, otuz bir ve otuz beş numaraya kadar bulunmakta, otuz beş lira fiyatı.
Arkadaşlar geldik şimdi teknolojik ürünlere. Çok güzel teknolojik ürünler bulunmaktadır. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz Everest akıllı saat, kalp atış sensörü, üç renk bulunmaktadır. Dokunmatik, nabız ölçer, adım sayar, uyku modu ve birçok özelliği bulunmaktadır. doksan lira fiyatı. Lenovo kablolu kulaklık, üç buçuk milimetre jack girişli, bir nokta iki metre kablo, otuz beş lira fiyatı. Rampage Bright Curved oyuncu monitörü, çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, yenileme hızı yüz kırk dört hertz, tepkime süresi bir millisaniye, ekran boyutu yirmi bir inç, bin beş yüz lira fiyatı. Arkadaşlar Rampage ürünleri çok kaliteli ve uzun ömürlüdür. Rampage Extreme Full ışıklı Blue oyuncu mekanik klavye, tuş vuruş ömrü elli milyon kez, multimedya fonksiyonlu, çift enjeksiyon. Arkadaşlar klavyenin üstündeki bütün tuşlara rengini siz ayarlayabiliyorsunuz. üç yüz yetmiş dört lira fiyatı. Rampage mikrofonlu oyuncu kulaklığı, iki yüz on lira fiyatı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.